Efendim eskiden tahtadan yapılırdı çocukların beşiği, bereketli geldi bize bu kapının eşiği diyoruz. En iyisi gezmek programında hemen şu anda farklı bir formata geçiyorum. 90 yaşın üstündekilere 5 soru 5 cevap diyorum. İsim neydi annem?
Ayşe.
Ayşe annem 92 yaşında, şimdi 5 soru soracağım, 5 tane cevap verecek. Kabul mü?
Kabul.
5 soru 5 cevap. Ben soruyu soracağım, sen onun sana ne anlam ifade ettiğini söyleyeceksin. Ezan.
He, ezanı biliyorum canım. Ezan okunuyor işte.
Toprak.
Toprak. Mezarlık.
Mezarlık. Aşk.
Aşkı da gönderdi.
<laughs> Aşkı yok. <laughs>
Kalbin boş mu şu an? Evlilik.
Evlilik işte burada yerimde duruyorum aynısı.
Evlat.
Evlat namık
Yedi.
Para.
parasını alıyorum. Almanya'dan geldi.
Boğaz.
Boğaz'da yiyor. Acıkıyorsun işte. Yemesen olmuyor.
Gelin.
<laughs>
Gelin.
Gelin ha.
Kaynana.
Kaynana ben.
Ben de kaynanayım. <laughs>
<laughs>
Hızımızı alamadık. 10 tane soru sorduk. Tekrar başa bir döneyim. Bayrak.
Vallahi onu şimdi cevaplandıramıyorum.
Vatan.
Bayrak senin için ne anlam ifade ediyor? Ay yıldızlı bayrak.
Evet, biliyorum.
Vatan bak.
He, vatan için bayrak.
Her soru için birer kere öpüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.